Evet, sonunda pardon pardon pardon. Kaburgacı Yaşar'a ulaştık. Ee, vay baba, çok büyük bir mekanmış ya.
Ben dedim size.
Oo, hem de çok kalabalık. Hem çok kalabalık. Bakalım o kadar övdükleri kadar güzel, özel mi? Bakacağız, bakacağız. Evet. Hemen ee, Optimum hemen şurası zaten arkadaşlar. Optimum'un kuzey tarafına doğru düşüyor. Mekan tıklım tıklım. Ee, bakalım sabahki e, süt içtiğimiz mevzuya dönecek mi? O kadar kalabalık insan boşuna mı geliyormuş? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Durum mekan kalabalık bu şekilde. Gombiller. Vay baba vay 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 vay. Evet. Bedava dağıtıyorlar gibi sanki mekanlar kalabalık görünce. Evet, evet. Oo, güzel. Bak insanlar bu şekilde. Sofra bu. Sofra bu. Olay bu. Acıktım ya. Vallahi acıktım. Evet. Mekanda dediğim gibi kalabalıktan dolayı boş yer bulmak ee, zor. Ama bir yer bir yer bulduk. Evet. Haydi bakalım. Evet, mezeler gelmeye başladı. Ve açız bu arada, açız. Getir kardeşim, getir, getir, getir. Getir. Vay, vay, geliyor, geliyor. Ağzın içinde çekebilirim.
Afiyet olsun.
Eyvallah, eyvallah. İşte bu. Evet, lezzete bakalım bir şimdi. Karnımızı doyurduk. Şöyle biraz da <clears throat> özür dilerim. Ee, pişirim alanlarını göstereyim size. Birazdan yoruma geçeceğim. Birazdan yoruma geçeceğim. Evet arkadaşlar. Mekandan çıkalım. İkinci katı da var herhalde. Ee, sol tarafları arkaya doğru da herhalde yukarıda da alanları var. Ee, Çok kalabalık, çok. Elhamdülillah doyduk. Birazdan yorum geliyor. Puanlamaya direkt puanlamaya geçeyim. on üzerinden herkese sordum. Bütün, bütün ekibi iki, dört, beş kişiyiz. on üzerinden altı buçuk, altı, yedi gibi falan puan verdik. Çünkü ee, mezesi eksikti. Yani e, mezede eksikler vardı. Lezzetli değildi. E, güzel salatalara e, yani sos kullanılmamış. E, lezzetli değildi. Yani aslında biraz mekan mekan biraz ticaret ticari olduğu için, yani iyice ünlendiği için müşteri yetiştiremiyorlar. O o aradığımız lezzeti e, ve çeşitliliği, bolluluğu, e, o salatadaki e, marineyi şeyde bulamadık. E, aradığımız lezzeti bulamadık. Ha, Adana'sı on numara beş yıldızdı. Lezzeti on numara beş yıldızdı. Gerçekten çok güzeldi. E, kaburga şişi yani çok fazla, ha ben yedim, eşim de yedi, çok fazla e, hoşumuza gitmedi. Onu söyleyeyim. E, közlemeleri bence biraz eksikti. E, azdı. Yani Adana, Adana deyince, Adana deyince insanın aklına ne gelir? Herkes bilir. Allahu Ekber, şefaat Resul, şefaat ya Resulallah. Adana deyince önce bir göz doyurur arkadaşlar insanın. Masada böyle bir gram ete yer kalmaz. Komple e, tezgahı, masayı e, salatayla e, doldururlar. İnsanın bir gözü doyar. O zaten salatadaki o nar eşkisi, sosu, ıvırı zıvırı, e, ezmesi, domates e, vesaire, işte közler, mözler, böyle insanın gözü bir doyar. Ondan sonra neyse işte artık et yiyeceğiniz et kebap gelir. E, ondan sonra doyar kalkar gidersiniz. Yani dediğim gibi çok fazla biz e, işin aslı e, güzeldi. Gerçekten etinin lezzeti çok mükemmeldi ama sadece et değil. Dediğim gibi salatasıyla vesairesiyle birlikte toplamında e, yekününde e, on üzerinden altı buçuk yedi gibi bir puan verdik. Biz yani daha e, değişik mekanlarda daha güzel böyle doyurucu bir e, yemek yiyip e, dönebiliriz.